Öldü. Öldü. Öldü 4 hocam. 5 mermi 7 kill aldım abi. Çok iyi. Oy. O da öldü hocam. Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Acer. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında bugün oyun üzerinden güzel bir random hesap alacağız. Arkadaşlar videoya geçmeden önce bir önceki videodaki çekilişi hemen açıklıyorum abi. Ve arkadaşlar şöyle yorumları çekiyoruz abi. 222 yorum gelmiş gerçekten arkadaşlar, teşekkürler. Şöyle abi çekilişi başlat diyorum. Çekilişimizin kazanan arkadaşı Undertaker olmuş. Undertaker yani arkadaşlar. Katılıyorum, inşallah ihtiyacı olan birine çıkar demiş. Hiç skinim yok demiş. Artık çok güzel skinli bir hesabın var. Kazanan arkadaş abi Undertaker oldu. Undertaker'ın zaten hiç de skin yokmuş. Hayırlı olsun kardeşim. Bana Discord üzerinden ulaşırsan hesabını teslim edeceğim. Şimdi isterseniz videoya geçelim. Ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Bugün abi sitedeki en uygun olan random hesabı tekrardan sizlerle beraber inceleyeceğiz abi. Valorant random altın hesap. Skin miktarımız 5 ile 300 arasında. RP oranımız 5 ile 300. VP çıkma ihtimali %99. Çünkü 5 tane de olsa özel bir skin olacak abi. Skin çıkmama olasılığı yoktur. Ünlerimize 74 can destek sağlanır diyor. Hesap bağına çıkabilir. Şifresi yanlış çıkabilir. Destek talebini açıyorsunuz ve yeni hesabını sizlere teslim ediyorlar. Şimdi ben bir bunu sepete ekliyorum. Ama almadan önce açıklama kısmında verdiğim linkten kayıt olursanız da 3 TL size hediye olarak geliyor. Haberiniz olsun abi. Şimdi ben bir bunu alayım. Tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle hesabımıza geçmiş bulunmaktayız. Öncelikle hesaplı bir Valorant Points miktarı göremedim abi. 28 Valorant Points var. Savaş biletine bakalım. Savaş bileti alınmış ve fullenmiş abi. Gayet gayet iyi. Ajanlara bakalım. Ajanların da tamamı açık arkadaşlar. Şöyle bir hesabın rankına bakmak istiyorum. Rankı plat abi. Güzel abi, gayet iyi. Mağazasına bakalım. Mağazası fena değil abi. Şimdi arkadaşlar hiç uzatmadan koleksiyona giriyorum. Hazır mıyız? 3, 2. Gerçekten abi bu bir önceki set alınmış. Chaos var, Deli Pop var, yağmacıları görüyorum abi. Gerçekten mükemmel bir hesap ve gerçekten bayağı ucuza aldık. Tabii ki olmayan skinlerimiz var ama çok ucuza aldık abi. Klasikte şu şekilde Battle Pass'lerimiz var, görüyorsun. Shorty'de yıldız belası var abi. Bunun niye rengini açmış bilmiyorum. Seti almış büyük ihtimalle. Frenzy'de şu yeni Battle Pass falan da var. 4-5 tane var. Ghost kısmında yağmacı var abi. Gayet gayet iyi. Şerif kısmında bir şey yok. Olsun abi. Singer kısmı bu şekilde, şunu takalım. Spectre kısmında Sirpunk var. Ayrıyetten yağmacı var abi. Sirpunk takılı kalsın. Sirpunk'ı çok seviyorum. Bucky'de de Aztek Güneş Taşı Bucky var. Bir de Battle Pass'ler var. Gayet iyi. Judge kısmında da şöyle arkadaşlar hızlıca göstereyim. Battle Pass'ler var. Bulldog'da da bu bir önceki set alınmış. Yani set alındığından dolayı Bulldog'da da var. Guardian kısmında bu şekilde arkadaşlar. Phantom kısmında da Deli Pop var abi. Oni var. Özel harekat var ve yağmacı var abi. Gayet iyi. Deli Pop takılı kalsın. Vandal kısmı abi gerçekten efsane, biliyorsunuz ki. Vandal kısımları genelde efsane oluyor. Chaos, Asil, Muhafızları, yıldız belası ve yitik vandal mevcut abi. Kaos'u takacağım. Marshall kısmında Battle Pass'ler var. Operatörde yıldız belası operatör var ve Battle Pass'ler var. Ares kısmında da altın kanat Ares var ve Battle Pass'ler var. Odin kısmında abi yağmacı var. Gayet gayet iyi. Bıçak kısmında arkadaşlar yağmacı karambit var. Ayrıyetten de yıldız biçen bıçak var abi. Gayet iyi. İki bıçağımız var. Yeterli abi. Çok ucuz aldık o yüzden. Hesabın TR gelmesi garanti ediliyordu. Gördüğünüz gibi garanti gelmiş. Şimdi arkadaşlar ben bir tane maç gireyim, tekrardan geleyim. Arkadaşlar şöylelikle maçımıza geçmiş bulunmaktayız. Abi gerçekten yağmacı karambit, yağmacı bıçak gerçekten yakıyor abi. Şöyle bak, Shorty'de de bu var. Shorty skin de bayağı güzel ama ben Shorty oynamıyorum abi. Şöyle ben Ghost'umu alacağım hocam. Arkadaşlar bu arada ben skinleri incelerken siz de hala bir like atmadıysanız like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da içerik önerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Var mı kardeşim ha gelmek isteyen ha? Ha, bir tane yemek isteyen var mı? Abi özür dilerim, şaka yaptım. O neymiş ya? Arkadaşlar ilk el biliyorsunuz ki bizde aksaklıklar çok oluyor. Şöyle neyde skinimiz var abi? Bulldog'da var. Ben şöyle abi hatta Spectra'mı alayım. Spectra ile bir oynayayım arkadaşlar. Zaten bu hesabı da çekilişte vereceğim abi. Yapmanız gerekenler zaten çok basit. O yüzden abi destek amaçlı bir. Mermim yetmedi.
Bir düşman kaldı. Spike saldıran başlangıcında düştü.
Gel lan buraya sen de. Şimdi Hasan abi zaten arkadaşlar editörüm Hasan abi biliyor ki benim OP'm çok kalın. Hele bir de bana bu OP'yi verince abim iyicene kalın olacağını zaten biliyorsunuz. Söylememe bile gerek yok. Arkadaşlar artık 250 like istiyorum. Atıyorsunuz, gerçekten adamın dibisiniz abi ya. Oldu mu oldu. Gel bakayım. Gel bakayım koçum buraya. Var mı tek yemek isteyen? A oyun. Ve 5B'yiz. Sıçtık. Alayım arkadaşlar, izleyin. Oğlum ses ses koşmasam. Arkadaşlar avans. Öldü 1. Öldü 2.
A'da düştü.
Öldü 3.
Bir düşman kaldı.
Öldü 4 hocam. Arkadaşlar yapıştırıyor musunuz like'ları arkadaşlar? OP dedim mi Acer Valorant çağıracaksınız. Marshall dedim mi Acer Valorant. Abisi korkacaksın.
Sulandı.
Arkadaşlar no scope nedir? Nasıl atılır? Nasıl atılması gerekir? Onu göstereceğim abi sizlere. Şimdi hocam izleyin, bir no scope atıp geliyorum ben hemen. Aha oğlum bu kadar da FF erken verme. Arkadaşlar şöylelikle ikinci maçımıza geçtik abi. Ascent geldi. Gerçekten bayağı seviyorum Ascent'ı. Ascent'ı, Ascent'i neyse işte. Şimdi hocam Şerif'imi alıyorum. Jet Şerif'i var bir de bak. Şuradan bir tane pıt koyup geliyorum abi. Arkadaşlar şimdi Hasan abi biraz böyle efekt mefekt veriyor. Editör efektleri veriyor. Ben de bir tek tek atıp duruyorum bak. Bir tane vurmayacağım. Devamı da gelecek. İzleyin hocam. İzle. Rezal. Avans arkadaşlar. Avans. Bir dakika. Şaka yaptım. Editör hiçbir şey koymadı arkadaşlar. Şaka yaptım. Hepsi şakaydı. Küçük bir şaka.
Abi ne gerizekalı bir durum bu.
Şimdi başlıyoruz. Bekleyin. Şimdi geliyor arkadaşlar. Hasan abi ver müziği. Ananı satayım. Selamünaleyküm. Abi.
Ama bak sen orada ne yapıyorsun bak.
Ben burada ne yapıyorum anlıyor musunuz?
Net burada bir yerdeyim koyuyor. Yo lan vururdu bizim adamı. İyi oldu, onu vurdum. Abi bloklama. Abi ne olur. Abi ne olur. Benim ne günahım var.
Bir düşman kaldı.
Abisi ya, ben bu oyunu bitirmişim arkadaşlar. Ben Jett'i bitirmişim chat ya. Short var mı? Varsa da ölürüz zaten. Kesin mid var bir tane, bak hissettim. Ben niye bu kadar kötü sıkıyorum lan?
Bir düşman kaldı.
Ha o şekil. Helal lan. Bizim adam aldı hocam. Öldürdü ve öldü. Gönüllü adammış. Var mı burası? Ok ne kanka? Ok ne? Ok ne? Ya kardeşim ya, başlarım şimdi bıçağına bıçağına illa. Ben Beyze kaçar, Allah'a emanet. Allah. Öldün. Gel kardeşim, var mı başka bir tane yemek isteyen? Gel gel. HS var mı bir tane yemek isteyen beynine? Bizim Reyna da var ya argüman. Ananı korktum mu? Var mı Antep? Antep. Hadi oğlum deşim açık ya. Gel bir tane koyayım. Jet hile demişler. Arkadaşlar hile olduğum söylentileri doğru. O yüzden hileysen bir videoyu beğeniyorsun abisi. Jet hile. Hileyim ben hocam. Evet bakalım hocam. Adam bana hala hile diyor. Ben de buraya geçiyorum. Adamsınız siz. Hadi ağa gelin. Allah için ağa gelin lan. Salıyorum abi. Ben burada çay içeceğim biraz. Arkadaşlar hayat nasıl? Nasıl gidiyor tatil? Hayat, çoluk çocuk nasıl? Tatil bitiyor zaten birkaç güne. Şu klasikte vursam bir kişi ne kadar güzel. Aha.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Abi yok. Abi. Yapamadım ya arkadaşlar. Neyse bir tane aldım. Normalde bıçak atacaktım da bana bakarak geldi. Arkadaşlar izleyin hocam. 5 mermiyle bir kill. Yeterli. 5 mermiyle bir kill alsam. O çok iyi one tap. Arkadaşlar one tap nedir? Nasıl atılır? Bir one tap daha atsam. Ya da gerek yok. One tap'ine başlarım hocam. Oy.
Bir düşman kaldı.
O da öldü hocam. Ben kaçar abi, hasar almam. Bak sinir etti beni şu an. Şu an sinir oldum. Ciddi oynamayacaktım. Ama bana ultiyi attın ya. Çok sinirlendim bak şu an. Ve arkadaşlar şöylelikle son elimize gelmişiz abi. Ben hiç fark etmeden. Çoğu eli görmediniz. İzlemenize gerek yoktu. Sıkılmayın diye koymadık abi. Şöyle bitirmeye çalışacağım şimdi hemen. Var mı başka kardeşim ölmek isteyen? Bu arada şansa yaşıyorum. Çaktırmayın abi. Adam bacağıma sıktı. Ama olsun. Bilerekmiş gibi devam edeceğim. Bilerek arkadaşlar devam. Ama bak o koşarak vuruşunu yaparsan
Dur kardeşim, geçme.
Düşman kaldı.
Ya lan sen de kardeşim ha. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Yorumlar kısmında da görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many.